Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Ada Masalı dizisinin Poyraz ve Haziran karakterlerine can veren Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'un Ada Masalı dizisindeki fotoğraflarını sizler için bir araya topladık. En güzel fotoğrafları, en özel fotoğrafları sizler için video halinde bir araya topladık. Umarım videomuzu sona kadar izlersiniz ve beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Bizler de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli arkadaşlar. Bu yüzden like atmayı, yorum yazmayı ve kanala abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar ama videom devam ediyor sona kadar. Güzel fotoğraflar yükledik. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.